Aiz İbni Amr radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre kendisi Ubeydullah İbni Ziyad'ın yanına girmiş ve ona şunları söylemiştir.
Ubeydullah Basra'da vali. Aiz ise sahabi. Bir sahabi bir valinin yanına giriyor. Valiye nasihat ediyor. Devam.
Oğlum, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi yöneticilerin en kötüsü insafsız ve katı kalpli olanlardır buyururken dinledim.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Sakın sen o yöneticilerden olma.
Oğlum, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yöneticilerin en kötüsü insafsız, katı kalpli olan yöneticidir diye kime? Valiye söylüyor. Sahabe mantığını görüyoruz. Doğru bildiği bir şeyi naklediyor. 194. hadiste bu geçmişti. O zaman ayrıntılarına girmiştik. Şimdi tekrar gerek yok. Ama burada Müslümanların böyle siyasilerin arkasından konuşarak, tenkit ederek, dedikodu yaparak, şimdiki model ifadeyle tweet atarak filan paçalarını kurtaramayacaklarını görüyoruz. Yani Müslümanların da yöneticiye karşı bir vazifesi var. Nasihat edecek. Çünkü din nasihattir. Yani o yönetici olabilir, dalgınlığına gelir, toplumu hissedemiyordur, desteğe ihtiyacı vardır. Hep böyle işi olanlar, bir menfaatini kollamak isteyenler, fotoğraf çektirmeyenler yöneticinin yanına gittiğinde gaye fotoğraf çektirmek, orada bulunmak, işte işi düşünce işini halletmek. Bu sefer onlar da doğru sözü söyleyenden mahrum oluyorlar. İşlerin hep çok iyi gittiğini zannediyorlar. Kendilerini ilahlaştırıyorlar adeta. Bu sahabi ne yapıyor? Aman dikkat et oğlum diye nasihat ediyor. Evet, bir sonraki hadis-i şerife geçelim.
Ebu Meryem el-Ezdi radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre kendisi Muaviye radıyallahu anh'a şöyle dedi.
Muaviye kim? Ali radıyallahu anh'tan sonra ümmetin başındaki sahabi.
Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken dinledim. Allah Teala bir kimseyi Müslümanların başına idareci yapar. O da halkın işlerinin bitirilmesine, ihtiyaç ve sıkıntılarının giderilmesine engel olmaya kalkarsa, kıyamet gününde Allah Teala da onun işlerinin bitirilmesine, ihtiyaç ve sıkıntılarının giderilmesine engel olur. Bunun üzerine Muaviye halkın ihtiyaçlarını tespit etmek için bir adamını görevlendirdi.
Muaviye bir sahabi neticede ama yönetici. Başka birisi geliyor, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ona bir hadisini hatırlatıyor. Ne diyor? Bak diyor, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki insanların yöneticisi olup da ihtiyaçlarının giderilmesine çalışmayanın kıyamet günü cezası onun da oradaki rahmet ihtiyacının karşılanmamasıdır diyor.
Burada tabii hemen bir mantık devreye giriyor. Nedir o? Herkesin cezası yaptığının aynısı olur. Sen insanların dünya ihtiyaçlarını karşılamadın, Allah da senin ahiret ihtiyacını karşılamayacak. Sen dünyada insanlara merhamet ettin, Allah da sana ahirette merhamet edecek. Demek ki bu böyle bir karşılıklı düzen oluyor. Bir şey daha buradan yakalıyoruz. Çok önemli. Sahabe bir hadis duyuyor. Muaviye ne yapıyor hemen radıyallahu anh? Hemen bir görevli atıyor. Toplumda ne ihtiyaç var tespit et bana diyor. Kendisi bunu tespit edemeyeceği belli. Hadisle böyle amel edilir işte. Duyuyorsun, hemen onu devreye sokuyorsun. Burada bu hadis-i şerifin bize gösterdiği ya da bu bölümdeki hadis-i şeriflerin ortak gösterdiği şey, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rauf bir peygamberdi. Merhametli bir peygamberdi. Ne buyuruyor? Ben sizin babanız gibiyim diyor. Bu sebeple onun sünnetine uymak iddiası olan herkes merhametli olacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uymak sadece sakal bırakmakla olmuyor. Onun merhametlilik yönünü idareci olduğun zaman alıyorsun. Sadece kendi çocuğuna değil, ümmetin bütün çocuklarına. Sadece kendi arkadaşlarına değil, ümmeti Muhammed'in bütün vatandaşlarına o duyguyla yaklaşıyorsun. Böylece sünnete ehil bir Müslüman oluyorsun. Böylece ehli sünnet olunuyor diyebiliyorsun sen. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en mühim sünnetlerinden biri kafire bile merhamet göstermesiydi. Vurmayın yüzüne kafirin diyor ya. Kafir bile olsa yüzüne vurmayın diyor. Onurunu koruyun insanın diyor. Tabii ki yönetici kanunu nasıl uygulayacağım diyecek. Kanun uygulamak başka bir şey. Şeffaf, adil, herkese eşit uygulanan kanun kimsenin itiraz ettiği bir şey değil. Yani insanların özel hayatlarına müdahale, insandan insana farklı uygulamalar zulüm oluşturuyor genelde. Alâ külli hal bu bölümde yöneticilerin şefkatli olmasını gerektiğini anlatan bölümde Müslüman yönetici 3 kişi ise yönettiği 3 kişilik, 4 kişi ise 4 kişilik, ne kadarsa artık yönettiğinden dolayı Allah'ın huzurunda hesap verecek. Ve bu sadece çalmamak değildir. İnsanların malını çalmak da suçtur. İnsanların umudunu çalmak da suçtur. İnsanların zamanını çalmak da suçtur. İnsanların hayalleriyle oynamak da suçtur. Kim nerede yöneticiyse baba, dayı, kooperatif başkanı, okul müdürü, sınıf öğretmeni, Mahalle muhtarı, şirket şefi, devlet başkanı hepsi aynı. Herkes Allah'ın kulu. Herkes haddini bilecek. Herkes Allah'ın huzurunda hesap vereceğini bilerek bu işleri yapacak. Allah-u Teala'dan lütfu keremiyle bu hususta dikkatli olmayı ve rızasını kazanmayı nasip etsin diye dua ederiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.